Biz bugün Chios'a gidiyoruz, Sakız'a. Birazdan feribottan size video atacağım. Görüşürüz. Biz şu an geziyoruz Duty Free'de.
Bak hava güzel.
Evet, çok güzel ama. Buradan e, teknelerle direkt Sakız'a geçeceğiz. Yaklaşık yolculuğumuz yirmi dakika falan sürüyor. Biz şimdi feribota doğru gidiyoruz. Burada e, Çeşme limanından Sakız'a direkt feribotlar var. Yaklaşık bir yirmi dakika sürüyor. Gidiş dönüş bilet yirmi sekiz euro. İşte Türk parasıyla beş yüz altı yüz T L gibi bir şey. Buradan direkt Yunan'a ulaşabiliyorsunuz. Şu an pasaport kontrolünden çıktık. Adaya doğru yürüyeceğiz. Zaten çok merkezi burada. Biraz rötarlı oldu. Pasaportta da çok sıra vardı. Adadan da görüntü videolar birazdan gelecek. Burası küçük yani bir ada. Turizm tabii ki yine öncelikleri. Şimdi biz çarşısına doğru gidiyoruz. Burası yine gördüğümüz yapılardan. Şimdi karşıya geçeceğiz. Bekliyorum. Sokakları. Burası böyle biraz Arnavutköy'ü andırıyor. Şöyle. Sağlı sollu dükkanlar mevcut burada da.
Burası kordon dediğimiz sahili. Şöyle boylu boyunca full. Çok güzel. Hava çok güzel şu an ya. Bu şekilde. Burada full restoranlar, kafeler mevcut. Biz şimdi buradaki Lidl'a geldik. Burada ayrı ayrı market vlogu çekmeyeceğim. Genel burada Lidl'ı şöyle göstereyim size. Büyük bir Lidl burası. Bir sürü burada çok fazla laktozsuz sütler. Bu şekilde böyle devam ediyor. Şurada Nescafe Gold'lar, hijyen malzemeleri. Biz şu an e, neresi burası? Delphi diye bir yere oturduk. Yemek yiyeceğiz. Daha önce de buraya gelmiştik zaten. Burayı seviyoruz. Birazdan yemekleri de göstereceğim. Çok üzgünüm. Ama çok güzel şeyler söyledik. Ay o kadar yemek söyledik ki yani. Hepsini yedik şu an. Biz şimdi yemek yedik. Ee, sonra bir markete daha uğrayacağız. Sonra şu limana doğru gideceğiz. Ee, hesabımız yüz euro tuttu. İki tane Ouzo, birkaç tane de bir şeyler daha söyledik. Onları videonun içerisinde görürsünüz zaten. Şimdi dış mekanı göstereceğim de. Şöyle. Burası da adanın diğer kısmı. Şurada ileride değirmenleri göreceksiniz. Şöyle. Çeşme'den bu arada katamaranlarla buraya Sakız Adası'na yirmi dakikada gelebiliyorsunuz. Bayağı hızlı. Yani bayağı yakın bir ada Sakız Adası. Yani günübirlik turlar için veya bir gece kalmak için çok ideal. Bence değerlendirebilirsiniz. Sokakları çok tatlı. Böyle e, tam bir sahil kasabası aslında. Bayağı keyifli duruyor.
Burada şöyle bir kırtasiye var. Bu şekilde. Evet, şimdi dört buçukta feribotumuz var. Feribota gidiyoruz. Günübirlik geziler için yani Sakız Adası'na gelinebilir. Daha çok köyleri var ama biz köylerine gitmedik. Daha önce gitmiştik. Onun için burası böyle limana yakın bir yer. Araba kiralama yerleri var. Yani zaman geçirmek için güzel bir yer. Tabii ki döviz kuruyla çarptığınızda yine pahalı oluyor ama bir günlük değişiklik yapılabilir. Videoyu burada kapatıyorum. İzlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.